Hepinize süper düper mega selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter biri kendi ayarlarımla oynuyorum. Ha bir de bug'ları da göstereceğim. Şöyle baş. Biraz Poppy Playtime Chapter üç ve Chapter dörtteki o GrabPack'e GrabPack gibi ol, olacak. Yani, o yani ayarlarım. Buraya geçeceğim. Herkes biliyordur yani. Poppy Playtime Chapter bir oynamaya varsa gösteririm. Bakın. Ama ben şunu display böyle de yapabilirim. Böyle de yapabilirim. Apply settings. Normal doğru. Full seksen, seksen yaptığınızda normal o Playtime gibi oluyor. Ama ben şöyle yapıp oynamayı da çok tercih ediyorum. Baksanıza. Neyse. E, bu arada bug'ları falan da göstereceğim. Dur bakayım. Ya şunu da dinleyelim bir. Sanki neyse. Orada kapı kapandı bu arada. Normalde kapanmıyordu da. Oradan Huggy Wuggy'nin gidip gideceğini görüyorduk. Onu da kaldırdılar. Oyunu bayağı güncelleştirdiler ya. Tekte yaptım. Büyük başarı. <laughs> Ne göre? Bir tane YouTuber buraya geliyordu. Bunu böyle yapıp şuradan şuraya geçiyordu. Oradan şuradan şuraya geçip buradan kırmızı eli alıyordu. Dibine girip almalı. Ver bakayım. Ya bu arada PlayStation'a oynuyorsanız ve kupa kazanmak istiyorsanız Poppy Playtime'de bütün kasetleri dinlemeniz gereken bir kupa da var. Bak orada şey vardı. Belki. Geçemiyoruz buraya. Ve onu T alıp getirmesini bekleyeceğiz. Böyle bakalım. Kırmızı elimizde oldu. Şimdi birinci bug'ı gösteriyorum. Oyun her zaman maviyle devam ederiz. Şimdi bakın. Bakın. Artık mavi elimiz yok. Evet, artık oyuna kırmızı elle devam edebiliriz. Bu arada nasıl bitireceğiz? İşte sorun orada. Onu maalesef yapamıyoruz. O yüzden load game yapmamız lazım. Ha, bu arada isterseniz kırmızı eli bırakabiliyorsunuz o bug'la. Veya mavi eli bırakabiliyorsunuz.
Her şekilde olur. Ben mavi eli bırakmak istedim çünkü e, en sevdiğim renk kırmızı. E bir de Çizgi Meno, ma Mistik Mavel. Hiç eskimiyor. Bunu bile Chapter dörtte aldık ya. Bunu On Me Hand yaptık. Bu kırmızı el. Şimdi arkadaşlar iki tane iki tane yapabildiğimiz bir bug var. E bu arada o eğilip e, e, bizi kovalarken eğilip biz onu kovalıyorduk ya. Onu art, onu da kaldırmışlar. Zaten ilk, o ilk Poppy Playtime Chapter bir oynuyorum videosunda gösterdim. Onu da koyalım. Bak, şimdi ben ver, veriyorum. Ha, bu arada atlayacağım direkt, hiç aşağı inmekle uğraşmayacağım. Herkes böyle yapıyordu. Annem siz büyüyeceğinizde oyuncak mı olacaksınız? Abucuk ucuk ucuk ucular. Şöyle içeri bakalım. Vili vili vili. Bak bak ya var ya böyle bir şey çekeceğim ki. Şimdi arkadaşlar. Hop. Şimdi arkadaşlar Poppy Playtime Chapter beş ile ilgili bir şey yapalım. Teori. Evet, teori. Teori. Herkesin Poppy Playtime Chapter beş hakkında yaptığı teori. Vili vili. Arkadaşlar bu F O V ayarında istediğiniz şekilde bakın arkadaşlar o iplerin aslında bir ım, grafik montajı ve onların gerçek olmadığını görüyorsunuz. Bakın. Evet, oradan çıkıyor gibi gözüküyor ama aslında hiç aslında her zaman gerçekler yalan söyler.
Ya bu arada bu sadece oyun için geçerli. Ya gerçek hayatta sakın yapma. Bu gerçek hayat için geçerli değil. Ay, ay, aslında hayatta her zaman gerçek gerçekler gerçektir de. Abi gelmiş. Biz oyun oynarken. Ay bak ters takla attıracağım. Hmm. Koca kutuyu şuraya taşımak için. Lan. Ve ben çıkamıyorum. Böyle yapalım. Lan. Ya öyle değil bak. Ya şöyle olacak. Mesela böyle getireceğim, tamam. Heh. Şimdi o artık ters takla attırabiliriz. At bakayım ters taklayı. Al. Al. Bir tane daha bakın göstereceğim arkadaşlar. Oradaki o kutuyu, küçük kutuyu tutup böyle yaptınız arkadaşlar. Bakın yine maviyle bıraktık. Şimdi oyun artık kırmızıyla devam edeceğiz. Bakın mistik. Yani artık kırmızı el hiç eskimeyecek. Peki ya bunun Poppy Playtime Chapter ikide yapabiliyor muyuz? Bilmiyorum. Alırsam denerim. Tabii hepsini. Hepsini yapılıyorsa deneriz. <laughs> Şimdi o kutusu köpek. Arkadan eşek gibi koşuyor. Kuduz köpek. Çok iyi isim oldu. <laughs> Doğruluk. Korkmuyorum. O sırada Poppy Playtime Chapter bir oynuyoruz videomda ben. Kuduz köpek. Geber. Bug'larımız buydu. Şimdi oyunu bitirdikten sonra e, ayarlarımı göstereceğim. Belki bu normal tablet ve telefonda vardır ama bilmiyorum. Sadece bilgisayar ve oyun konsolları ve başka bir şey için de bilmiyorum.
Oyunu bitirelim artık ya. Çok canım sıkıldı. Evet, bitti. Bun. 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 Şu mistik müziği de bir dinleyelim. Siz dinlemiyorsunuz ama. Neyse. Ay çekiyorum gitti bak. Çektim gitti abim.
You opened my case.
Ha, bu arada oyun arkadaşlar ee, sadece arkadaşlar Chapter ikide arkadaşlar şimdi galiba şöyle bir şey vardı. Chapter bir ve Chapter ikide sadece Türkçe Türkçe altyazı vardı. Ama Poppy Playtime Chapter dörtte tamamen Türkçe dublaj geldi. Hmm, yani şuraya da getirseniz olmuyor mu? Onu bir Çince oynayalım. Çin çan çon çin çan çin çon. Çin çan çon çin. Çin çan çon. Çin. Çan çan çon. Çin çan çan. Çin çan çan. Çin çan çan. Çan çan çan. Çin çan çon. Çon çin çan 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 çon çon çin çan. Tamam. Ne ayarlarımı gösteriyorum. Display. Bakın. Gameplay'de bir şey yok. Display. Bakın. Bunlar sadece bu dördü. Yüzde yüz, on, on, yüz yirmi. Bu kadar. S S alın, yapın. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadar da alttan abone olup like atmayı unutmayın ve bye bye. Ve bye bye.